Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gameplay 20'yi çekiyoruz. Evet, 20 Denizli'nin plakası. <laughs> Evet. <laughs> Bunu belirteyim dedim. Evet, ASILVATAN klan üyelerimiz, canlarımız, kardeşlerimizle birlikte çekelim bunu dedik. Şu an hepsi yanımda. Beyler hep hoş geldiniz. İnşallah güzel bir oyun çıkarırız.
Hoş bulduk kardeşim. İnşallah.
Denizli'ye selam söyleyelim. Ne olur ne olmaz ya.
Aleykümselam diyelim. <laughs> Biz alalım.
İbo ismi ne olacak diyor.
Gameplay 20.
Bu arada rütbe atladık.
Hayırlı olsun
Hayırlı
Hayırlı olsun.
kardeşim.
olsun ya.
Hayırlı olsun reis.
Eyvallah beyler. Bundan sonra rütbeli odalarda akmacalar falan.
Ana ne ara atladın lan sen?
Ben olmadan olmaz İbo. Ben de papatya <laughs> olmam.
Aynen aynen.
Oğlum.
Beraber de geçelim.
Hay ya.
Ya İbo ya.
Siz kimsiniz?
Gel buraya gel. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hayt be. <laughs>
<laughs>
Oğlum.
Duvar alırım seni duvar.
Şey yapıyordum ya, adama tekli atacaktım.
Bir kişiyle ya.
Gösterin o trick shot atacağı bana.
Öyle ilk oyundan öyle şey olmaz yani. Bak ikinci oyun nasılım?
Bak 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 Jolie'ye bak Jolie'ye. Jolie hani sen bendendin.
Jolly kanka bekle geliyorum.
Yazdım bunu kenara.
Ne?
Allahu Ekber. Öldük.
Oğlum ne oluyor lan?
Güzel bizim takım ezik oldu ya.
Yapacak bir şey yok.
Aldım tabi adamlarımı.
Ya.
Lan kes. Bir kişi aldım.
İbo bunlara yeter yüz artık ya.
O bir kişi sizin 70 kişiye yetiyor ya.
Kim?
Jolie.
Jöle mi?
Aynen.
Geçen el gördük lan birinciyi.
<laughs> Takarazuka.
Amele.
Ya bak bomba bugu yapıyor şimdi bak söyleyeceğim ama. İbo he senden beklemezdim bunu.
Kes.
<laughs>
Ben bir tane bomba attım.
İbo. Yazdım bunu.
Evet, Cemal haykırma attı gene. Kardeşim eyvallah. Oğlum arkama geçtin, vuramadım.
Ezik.
Bu oynasak mı artık? Ne?
Ben oynuyorum ya yavaştan.
Ay vay. Hadi bakalım.
Allah belanı vere ya. Bu ne ya Murat?
O kadar tarama orayı. Oraya o kadar tarama.
Murat tam vuracağım sen vuruyorsun. Olmuyor Murat.
<laughs>
Oğlum ya.
Biz Zahit alalım. Aa, yeşil.
Oğlum karbon gitti la.
Yeşil oda değil. He, tam yeşil odaymış.
Ha vuramadım ya ultimate'ine ya.
Karbon gidiyordunuz ha.
Tamam ok bay bay.
Önceki eldeki gibi.
Aha ha ha ha. Tamam. Attan bir şansa karbon attı değil mi iyi bana?
Aynen. Konuşur durur artık ya. Bir ay dilinden düşemez.
İbo ben sen değilim ha.
Ya kes.
Abi ya. Set yok şu mavide. Bu ne oluyor ya? Mavi takımın şeyi yok kardeşim. <laughs> Sağda. Ver.
Oğlum İbo'ya dikkat ha. Ya. Kesseler var ya çok güzel olur ha orada.
Lan oğlum oradan atlayacağını var ya şey yaptım.
Öpüverdim. Sinip mi almış? Hemen alırım ben de.
Yo, bir el aldım. Bıraktım artık.
Allah.
Hadi be.
Helal Hüseyin.
Eyvallah.
Bizim özel Ersun akıyor.
Aynen.
Lan diyor şu sisi atmayın diyor. <laughs>
İbo tünelde.
Uy.
Ya alamadım ki adamı. Bu video hangi gün gelecek artık?
Ersun o kule altında vuracağım seni.
Bugün pazar. Çarşamba günü yüklemiş olurum artık.
Abi çıkışını tarıyordum ya, helal lan. Ezik. Yasin'in 7 canı var İbo. <laughs> Vurun şu Yasin'in 7 canı var.
7 mi? 7 mi?
Aynen.
Kes oğlum, kes onu. Kes sakın.
Keseceğim de bizim adamlar bize red atmasın.
Aynen oğlum ya.
Mi keseceğiz?
Yasin'i.
Abi bak Yasin sandım o Sedri. Lan
Hadi be.
adam bize bomba atıyor ya.
7 canlı ölmedim ya yeter. <laughs> Kral kim bakın bakayım.
<laughs>
He?
Fazla bakma. Alacağım şimdi.
Sen mi ben mi?
Oha karbon kaçtı lan. Jolly. Vallahi karbon kaçtı.
Fazla bakma.
Aldı İbrahim.
Sana fazla bakma dedim abisi.
Bizim adamlar bana red atıyor abi.
Oh shit man.
Yani sanki bizimkiler atmıyor.
Böyle şey olur mu?
Sanki bizimkiler atmıyor.
Bizimkiler arda arda atıyor ya.
<laughs>
Bizimkileri olimpiyat gönder bu kadar atmazlar yani o derecede.
<laughs> Tamam.
Haklısın bence.
Ya.
Böyle bir farkla geçtim ben bir. Bir farkla.
Yeah.
Ne açayım abi?
Aç bir giriş aç ya. Giriş oynayalım bir de.
60 puan.
Aynen aynen.
Takabilirim gençler.
Durun şuraya bir slot koyayım ya.
<laughs> Şu izleyicilerini at ya.
Yok atma ya. Boş.
Adamı kapıdan <laughs> atıyorum, bacadan giriyor.
İbo kanki sana hiç oldu mu böyle bir şey?
Olmadı.
Şimdi beşli combo yapıyorsun. Beşli dörtlü combo yapıyorsun. Ve annem baban odaya giriyor.
Evet.
Dikkatini bozuyorlar, ediyorlar, içini ediyorlar. Sonra ölüyorsun, tekrar ölüyorsun, iyice ölüyorsun, geberiyorsun, bilmem ne bir şey oluyorsun. Ondan sonra gidiyorlar.
Çok.
Yani oluyor bana da ya arada.
Of.
Oo, zoomsuz attım lan.
Senin kadar var ya, arkacı velet görmedim.
Artık gördüm. İbo kaç kişinin arasında?
Allah belanı.
Vallahi bak. Oğlum zoomsuz attım lan.
Aa, Allah'tan zoomsuz attın artık konuşur konuşur durursun İbo.
Ben sen miyim abisi?
<laughs>
Evet beyler. 1000 abone olduğumuzda özel bir video gelecek. Gerçekten çok güzel bir özel video olacak. Kombolu, trickshot'lı.
Ah be karbon.
İboş abi. Klan adamlar.
İboş abi.
<laughs>
<laughs> İboş abi.
Öpüverdim İboş.
Allah'ım ya Rabbim ya. İboş abi nedir ya? Ayol.
Ayol İboş.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İboş abisi ne yapıyorsun? İboş abi.
Şimdi abinize başlayacağım ha.
İboş abi ama nasıl başladı? <laughs> Ulan ya. Adama bak ne yaptı efsane.
Şöyle bir HKSL alalım.
Allah'ım ya.
Of of ölüyorum abi. Beyler videolarımıza like atmayı unutmayınız. Daha çok video geliyor.
<laughs> Bot.
Sağ olun, trickshot videomuza 50 like istemiştim, 60 geldi.
İbo. İbo diyorum Murat.
He.
Murat.
<laughs>
Koyayım da Turan.
<laughs>
<laughs>
Şşş.
Lan bir geçtim vuramadım ya. Oğlum girişte benden iyi oynayamazsın İbo. Geri çekil evlat.
Arkalı önlü şey yapıyorlar ya.
Ne yapıyorsun?
1'e 8 gitmek nedir abi?
Ne yapıyorlar?
Bizim takım pro.
Bakın.
Lan 30 canım vardı salak.
Aa söyleseydin ya.
Söyledim.
Sonra söylüyorsun değil mi? Ne güzel videoda bir de.
İbo vur ya seni.
Vuramadım.
Abi beni vurdu ya.
Artık başlayacak değil mi?
Oyun bitti oğlum, ne başlama.
<laughs>
Bak ya. Bundan sonra bir oyun daha oynayalım ya. Canım oyun oynamak istedi. 9'a 7 gidiyorum ya.
Oğlum karbon yemiştin sanki lan.
Kim?
Yok yemedim.
Oha Murat'la. Oha refleksle vurdum adama.
Bak ya, arkacılara bak ya.
Murat arkacının dibisin be kanka.
Eyvallah kardeşim. Siz kimi kesiyorsunuz lan?
Hadi be.
Murat'ı kesiyoruz kesiyoruz hadi. Ya lan hayır hayır vurma ne olur vurma.
Allah'ını seversen gelin lan.
Yeter lan yeter abi. Bir dakika, 9'a 9 oldu. Bundan sonra başlıyorum. Gel gel. Bir 2-3 kill alalım ya şurada.
Ha ha ha. Abi bu adam fiş çekti ya.
Kim?
Mere Cedric.
At o zaman aga.
Yok lan ben onu vurmuşum. Tamam tamam pardon.
Hile beyler.
Ya bak ya Cemal. Cemal GKC. Selim miydi seninki?
Evet.
Abi giriş oynamıyoruz ya çoğu zaman.
Kaç.
Ondan oluyor bu.
Ulan 12 canım vardı lan.
<laughs> 3 can kaldı lan. Oğlum kaç kaç.
12 canım vardı lan. 12 canla kesmeye geldim.
Oğlum 3 canım kaldı. Aha İbo'yu gördüm orada.
İbo beni geçmedin inşallah.
Abi.
Nasılsın İbo beni geç? Aa İbo ya. İbo geçmemiş lan, Hüseyin geçmiş.
Ha geçemedim oğlum.
Bu realizi kim ya?
Bizim Cemal oğlum ismini değiştir.
İnsan bir vurmaz yani. İnsan bir vurmaz yani. Klan arkadaşıyız diye vurmaz ya. 3 canımız var. Söylüyoruz 2 saat.
De mapları say bakayım neler vardı. Savaş alanı aç, savaş alanı.
San Felipe aç, San Felipe.
Yok yok, savaş alanı aç, orada çok
Savaş
Aga San Felipe, San
bomba atıyorlar.
alanı aç ya, aynen.
Felipe.
Savaş alanı aç.
Dur vermeyin at kardeşim. İbo burada full M500 oynayacağım ben. Var mısın?
M500 takmadım kanka.
Af, ezik Magnum oyna tamam.
Bir dahaki gameplay'de şey atacağız.
Ben taktım, gel ben taktım.
Hüseyin hadi lan. Sen bizim takımdaydın değil mi? Hadi skor yarıştırıyoruz.
Tamam neyine?
Neyin olsun? Bir şey ne değil lan, fakiriz şurada.
Karakterini görmüyor musun?
Şu bir.
Abi gel kes, özel versiyonum ya, kes.
Selam söyle demiş.
Ayıp ya.
Pro Gamingly. Bak ya.
Cedric.
Okurken şey yaptı ya.
Şu Cemal işte adamın löpçü ya, kesti işte ya.
Ye. Hah.
Hadi taklara.
Al kanka bir yaptım hadi.
Hadi ben de bir yaptım.
Pro Team. Pro ve Tough Team. O ne demek acaba?
Adam döndü vurdu ya.
Cemal de Bal var. Anzer.
Cedric tarıyor. İkilemedin mi sen daha?
Yeter lan.
Oha.
Lan!
Kes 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 kes.
16 16 16.
Kimi
Lan
Allah!
kesiyorsunuz lan? İbo.
abi.
3 can. 3.
İbo neredesin? Beni bul.
Ya.
Onların basesinin oradayım.
Oğlum karşı komşu duydu lan benim sesimi. <laughs>
Of of of
2.
Lan bomba atma oğlum.
efsane.
Siz kimi kesiyorsunuz lan?
Lan canım az, kesecekler İbo.
Ha öbürkünü şey Murat'ı bana bırakın. Murat'ı bana bırakın.
Ya Allah.
Ya hayır Cemal ya.
Oh yeah.
Murat kaçta kaç?
Ya bak adam şuraya pusup duruyor. Dur şunu alalım şuradan.
Kanka 3 kişi vurdum.
Ben daha bir kişiyim kanka.
Cemal.
Kaç kişi? Ya bir kişi amele amele amele.
Bir ya.
Oğlum.
Ya abi tarayın, tamam tarayın ya, siz tarayın ya. Vallahi al lan Jolly. Al lan taramaları. Gidiyoruz hadi.
Ya sen ne diyorsun ezik, sus.
Bir saattir şurada M500 oynamaya çalışıyoruz. Sus.
Evet.
Helal lan İbo. Adam lag be mere Cedric.
Aynen 140 MS'si var ya. Birisi tekliye.
Of ne koydu be adam. Ne koydu be.
Abi şuna bak ya.
Ana. Ulan bak Hüseyin ya bak. Bir adam kestirtmediniz bana abi. Allahu Ekber.
Lan kesecektim ya.
İbo.
Lan oğlum canım yok da. Allah'tan aldı.
Allah'ım ya. O provokan var ya.
İbo Pro ve Team 2.
Arkacılara bak be.
Za. Oha Yasin.
Hadi ya.
Lan bomba çok ben.
Hile kanka hile. Kafa yedin İbo.
Yo.
Kaç canım vardı İbo?
Hiledir belki de. Hile olmalı.
Aynen hiledir belki.
Ayım gibi bir şey.
Kurucusu galiba.
Yasin gördüm seni.
Ha ha ha.
Ben vuruyordum lan.
Ah be. Tak tak
Lan yarım.
Evet, bunu da bitirdik.
atak mı tak tak.
Bir el bir tak M500 oynayalım ya, adım Magnum M500. Ha?
Tamam abi, çok uzadı ya video. Beyler videomuza like atmayı unutmayınız.
Uzasın kanki.
Evet, burada tüm sevenlerimize selam olsun. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.